TeknoMobil Dünyası kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Eski telefonlara artık eskiye dönüş. Teknoloji ileri gittikçe, ekonomi ileri gittikçe, dolar ileri gittikçe biz eskiye gidiyoruz diye geçen hafta başlattığımız Samsung Fan Edition'la başlattığımız kartlarda da bulabileceğiniz incelemenin geriye teknolojilerde ikinci videonun konu Huawei P dokuz Lite iki bin on yedi modeli. Evet, e, bu telefon benim elime farklı bir şekilde bir, e, tanıdığımın, e, elinde gördüm ve açıkçası kendisinden birkaç gününü aldım ve birazcık deneyimlerimi, birazcık, e, görsellerimi, teknik özelliklerini vesaire sizle paylaşmak istedim. E, tabii, e, iki bin on yediden daha, e, önceki videoda da iki bin on yedili bir telefonla uğraşmıştık. Aslında birazcık da karşılaştırma yapabileceğimizi düşünüyorum. E, tek, bunda videonun sonuna doğru Samsung Fan Edition'da karşılaştıracağız. Evet, seneler iki bin on yedinin, e, Ocak ayını gösterdiğinde, e, Huawei P dokuz modellerini duyurduğunda P dokuz Lite'ın da orta üst segment olarak, e, o dönemin, e, o dönemki ürün segmenti arasında bu konum orta üst segmente konumlandırarak üretmişti. Tabii hem o dönemki Huawei'nin yeni yeni Türk piyasasında ya da dünya piyasasında aktif olduğu dönemlerde çıkardığı bu telefon hem o dönemki fiyatıyla hem o dönemki sunduğu, kullanıcısına sunduğu özelliklerle aslında çekici bir telefondu. Fakat iki bin yirmi iki yılında asla çekici olmayan ve çok da geride kalan bir telefon. Birazdan neden olduğunu anlatacağız. Evet, e, Huawei P dokuz Lite iki bin on yedi modelimiz Android yedi ile geliyor ve güncelleme bir tane aldı sanırım. Onu da hatta şurada hemen bakalım. Android'in hangi sürümünü, e, kullanıyorlarmış. Şöyle telefon detaylarımıza baktığımızda, telefon hakkında dediğimizde, evet, şu anda burada Android sekizi kullandı. Yani bir tane ana güncelleme aldığını görüyoruz. Zaten burada da işlemcileri de hemen yazıyor. Ee, şöyle I M E I de görünmüş, onu da artık <laughs> temizleyelim. Evet. Ee, Android yedi ile geliyor. sekize bir tane ana güncelleme almış. beş nokta iki inç boyutunda I P S L C D dört yüz yirmi dört P P I'lik bir, e, ekran var. Ekran çok kaliteli değil. Onu söyleyebilirim. E, ama orta segment telefonlar için ideal bir ekran. E, tabii, e, geçen haftaki videodaki üst segment bir telefon için O L E D ekran kullanıyordu ama Huawei o dönem I P S L C D ekranı şey yapmıştı. Bunu P dokuz Pro, P dokuzun üst segmentlerinde falan, e, AMOLED ekranları görebiliyoruz. Evet, üç bin amperlik bir pili var. Aslında o dönem için bence gayet yeterli ve tabii eski bir teknoloji, micro U S B ile şarj oluyor. sekiz megapiksellik bir sekiz megapiksellik bir ön kamera var. iki K otuz F P S'te video çekiyor. E, iki sıfırda F, F değeri var. E, kötü bir kamera. Çok iyi bir diyebileceğimiz bir kamera değil ama o dönem için yeterli bir kameraydı. Arkaya döndüğümüzde de tek bir kamera görüyoruz. on iki megapiksellik bir f iki nokta iki iki K otuz F P S çeken, e, ve yavaş videoda çekebilen bir kamera. Ama dediğim gibi yani hem o, o günkü hem de bugünkü şeylere karşılaştığımızda çok geride kalmış bir telefon. Zaten eski bir teknoloji yani o dönem için değerli ama şu anda, e, çok da kullanımda olamayacak özelliklere sahip. Toza, suya dayanıklılığı hiçbir şekilde yok. E, boy olarak da on, kırk, yüz kırk yedi milimetre boyu, eni yetmiş iki doksan dört milimetre, ağırlık olarak yüz kırk yedi gramlık bir ağırlığı var. E, bir tane tek sim hattı var. Micro U S B ile şarj oluyor. Evet, işlemci HiSilicon ki Huawei'in kendi ürettiği bir işlemci. Kirin altı yüz elli beş işlemcisi. Bugün orta segmentlerde, light modellerde yedi yüzlü rakamları kullanıyor, e, Huawei Kirin de. Fakat o dönem altı yüz elli beş yetmiş. iki nokta bir gigahertz aslında işlemci çok kötü sayılmaz. Gigahertz'e baktığımızda sekiz çekirdeklik altmış dört bitlik on altı nanometrelik bir işlemci. E, Wi-Fi dört destekliyor. Eski bir Wi-Fi şeyi. Zaten dört G'de mevcut. Onun dışında çok teknik özelliği de yok baktığımızda. Evet, kullanıcı detaylarına geldiğimizde beş yıllık araya rağmen aslında hala stabilitesini koruyan, çok da takılmayan, böyle ekranda hani çok da takılmalara rastlamadık. Şöyle bir kamera açılımı yapalım. Mesela bir uygulama açılışı yapalım. Uygulamada nasıl şey yapacak? Kamerayı bulamadım. Evet, şu şekilde bir kamera performansı görüyoruz. Şöyle hatta şeyini de değiştirelim. Evet, şurada videoyu geçti. Şöyle şöyle yaptığımızda evet üst kamerada da şey yapıyoruz. <laughs> Bu arada bu bu videoyu da dört K F beş altmış F P S S yirmi bir Ultra ile çekiyorum. Evet, kamerada bu şekilde aslında çok da iyi olmayan bir kameramız var ama bakıldığında yani aslında hala stabil bir telefon. E, alınır mı? Yani alınmaz çok yüksek paralara. Yani yedek telefon olarak kullanılabilir ama Huawei'nin hala bakın Petal Search gördüm. Yani bu Petal arama motoru şu anda HarmonyOS'la gelen e, Huawei'leri gönderdiği bir şey ve bu, bu, bu da hala kullanılabiliyor olması çok iyi. Bakın Petal haritası bile bu konuda çok ideal yani olması. Yani bu aslında Huawei'nin eski telefonlarına da ne kadar destek verdiğini gösteriyor. Evet, bu telefon çok güncelleme almadı demiştik. Android sekizde kaldı. Hatta şöyle bir bakalım bir güncellemesi var mı diye şöyle bir interneti açayım ben.
Bu arada e, videolarıma verdiğiniz destek için teşekkür ederim. E, daha fazla abone ve daha fazla destek verirseniz çok da mutlu olurum. Evet. Şöyle baktığımızda bir güncelleme var mı? Hayır. Herhangi bir güncelleme görünmüyor. Şu güncellemede tekrar kontrol dediğimde e, herhangi bir güncellemeyi göremiyoruz. Evet. Orta segment bir telefon olduğu için bir güncelleme yok. Evet. E, kullanım olarak da dediğim gibi stabil bir telefon. Kamerası kötü ama ses deneyimi iyi. Müzikte falan fena değil. Videoda zaten kötü. O dönem Huawei'lerin genellikle hep kötüydü. Mate'in otuz serilerine kadar kötüydü. Artık otuz kırk serilerinde iyileşti. Pro'larında özellikle. Light bir model, orta bir model. Ee, hani daha çok e, o dönemde kullanılan ama şu anda pek kullanılmıyor ve arkasında parmak izi var. Ee, o dönem için parmak izleri meşhur, o şekilde var. Evet, Huawei'in bu şekilde bir telefonu. Ben bu telefonu aslında beğendim. Çünkü stabil bir telefon. Yani yedek telefon olarak kullanılabilir. Hani öyle bir kenarda dursun denilebilir. Çöp bir telefon değil bence ama şu anda hani böyle bir para verilerek kalınmaz ama tabii bir milyarın altında para vererek alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Evet. Aslında çok söyleyecek bir şeyim de yok. Bu videoda bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.